5 santim merfez yapıldı buraya. Hiç su gelmeyen yerde 2 metre merfez var. Bizim evlerimiz battı. Ben dün sabahtan beri yatak gözü görmemişim. Suyu çevirmek için burada yüzlerce milyar zararımız var. Ama kimseye derdimizi anlatamıyoruz sabahtan beri kimseye. Ne hiçbir yetkili oluşamıyoruz, ne bir şey yapabiliyoruz burada. Yukarıdan gelen harfiyat merfezi doldurdu. Merfez doldurunca da evlere bastı. Ben dün sabahtan beri kendi traktörümle uğraşıyorum burada.
Karabük'ten Zonguldak'a giderken yol kapandı. Sel var, felaket var. Bekliyoruz. Yol kapalı. Bölgeleri aşmak için uğraşıyor. Bekliyoruz. Kontak kapattık. Bir saattir ortalama. Yolun açılması için bekliyoruz.